Doğu cephesindeki mücadele daha da açıktı. Doğuda Rus ordusuna karşı kesin zaferler, Tannenberg Muharebesi'nde Rus birliklerinin büyük bir kısmının tuzağa düşürülmesi ve yenilgiye uğratılması, ardından büyük Avusturya ve Alman başarıları geldi. bin dokuz yüz on yedi Rus devriminin neden olduğu iç karışıklıkların daha da kötüleştirdiği Rus kuvvetlerinin dağılması, Rusya'nın savaştan çekilmesiyle Bolşeviklerin üç Mart bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalamak zorunda kaldığı Brest-Litovsk Antlaşması'na yol açtı. Almanya'ya Doğu Avrupa'nın kontrolünü verdi. Spencer Tucker, Alman Genelkurmayı, Alman müzakereciyi bile şok eden olağanüstü sert koşullar formüle etmişti diyor. Almanya daha sonra bin dokuz yüz on dokuz Versay Antlaşması'nın kendileri için çok sert olduğunu söylediğinde, İtilaf Devletleri bunun Brest-Litovsk Antlaşması'ndan daha iyi huylu olduğunu söylediler.